Şeker Ofset Matbaa sabahın nabzını sunar.
2 Ekim Perşembe sabahından hepinize günaydınlar diliyoruz. Bizler yine güncel ve sıcak haberle beraber sizlerin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi dünden bugüne gelişen değişen ne varsa hepsini tekrardan bu yayında sizlere aktaracağız. Öncelikle kahvaltı başından izleyen vatandaşlarımıza afiyet olsun dileklerimizi, iş yerinden izleyen vatandaşlarımıza ise kolaylıklar gelsin dileğimizi hemen iletmiş olalım. Efendim bugün yine birçok konuya değineceğiz ülke gündemine dair. Yine ekonomiden asayişe, spordan sağlığa birçok konuya değineceğiz yine. Konu başlıklarımı aktaracağım, ardından yine detaylı bir şekilde de haberlerimizi aktarmaya devam edeceğiz. Okullar başladı biliyorsunuz ki 8 Eylül itibariyle ve bununla beraber de öğrencilere destek yatırımları da başladı, destek ödemeleri. Çarşamba Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından 2450 öğrenciye eğitim desteği sağlandı. Tabii bunun yanı sıra da şartlı eğitim yardımı desteği de her ay sağlanıyor. İlerleyen dakikalarda tüm detaylarını sizlere aktaracağız. Yine bir diğer taraftan altın. Altın fiyatları artıyor. Peki altına talep artıyor mu, düşüyor mu? Şimdi bazıları yatırım yapmak amaçlı daha fazla çıkmadan alayım mantığıyla altın almaya koşuyor. Bazıları ise düşmesini bekleyip altına yatırım yapmayı planlıyor ama bunlardan hangisi daha doğru, vatandaş buna karar veremiyor. Çünkü altının da nereye gideceği ya da ne zaman ne kadar artış yaşayacağı ya da ne kadar düşüş yaşayacağı herhangi bir kesinleşmiş ya da hani belli gözlemlenebilen bir durum değil. Çünkü bugün 300 artıyor, yarın 100 lira geri düşüyor. Bununla beraber de vatandaşların ve kuyumcu esnafının nabzını ölçtük. Bir diğer taraftan kiralar. Efendim okulların açılmasıyla beraber her sezon olduğu gibi yine bu sezonda, bu okul sezonu başında da kiralık evlerde de bir kiralık ev arayışında bir artış yaşandı. Kiralara çözüm olur mu? Samsunlular sosyal konutları yorumluyor. Aynı zamanda kira fiyatlarından da yakındılar. İlerleyen dakikalarda bunu aktaracağız sizlere. Yine bir diğer taraftan son tarih artık gerçekten 31 Ekim. Geçtiğimiz aylarda da bunun haberini vermiştik sizlere.
İşte Haziran'da, daha doğrusu 31 Temmuz'da son demiştik. 1 Ağustos'tan itibaren artık 7000 küsur lira ödeyeceksiniz demiştik. Sonrasında da işte bakanlık bu süreci uzatmıştı vesaire. Artık son tarih 31 Ekim. Bundan sonra gerçekten daha geri dönüş olmayacağı söyleniyor bakanlık ve müdürlükler tarafından. Nüfus müdürlüğüne her an koşmanız gerekebilir. Çünkü çarşambada yaklaşık 2000 kişi varmış. İlerleyen dakikalarda tüm detaylarıyla bunu da sizlere aktaracağız ve yine balık tezgahlarında denetim yapıldı. Her gün sizlere balık fiyatları ve çeşitliliğiyle alakalı haberlerimizi aktarıyorduk. Bu sefer de bizlerin tüketecek olduğu balıklar denetlendi. Hem bizim sağlığımız açısından hem de av yasağına uyulup uyulmuyor mu? Bunlar kontrol ediliyor. Şimdi bunları aktaracağız sizlere. Ama ilk önce şöyle bir sokağın nabzıyla başlayacağız. Şimdi kiralara çözüm olur mu? Samsunlular sosyal konutları yorumluyor haberiyle hemen bir gündeme başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada 81 ilde hayata geçirilecek 500 bin sosyal konut projesinin müjdesini verdi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinesinde Toplu Konut İdaresi Başkanlığı eliyle yürütülecek projenin detayları araştırılırken Samsun'da da 10 bin konut yapılacağı beklentileri ve haberleri kamuoyunda konuşulmaya başlandı. Özellikle son dönemde artan kiralar ve konut fiyatları göz önünde bulundurulduğunda İlkadım ilçesinde mikrofon uzattığımız vatandaşlar birbirinden farklı görüşler dile getirdi. İzliyoruz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koordinesinde TOKİ eliyle Türkiye genelinde 500 bin konut inşa edilecek. Bu kapsamda Samsun'da da 10 bin konut yapılması bekleniyor. Peki vatandaş ne düşünüyor? İzleyelim.
Şimdiye yaptıklarından ne anladık? Bundan sonra yapacaklarından ne anlayacağız? Milleti kandırmasınlar ya.
Vallahi hiç sanmıyorum. Yapılanlarını teslim edilenler var mı? Vatandaşların çoğu İstanbul'da bazı yerlerde daha 3 sene 4 sene önceki şeyleri hala teslim edilmediğini sanmıyorum. Ha şimdi ekonominin durumu belli. 500 bin tane konutunu hangi parayla yapacak? Güvenmiyorum da ümit etmiyorum.
Zil çalıp oyna. Çıkmaz o herkese.
İnşallah çıkar ama bu garibana yine çıkmaz. Yine zengine çıkar o. Anladın mı? Gariban garibandır. Gariban nasıl ödesin TOKİ'ye para? Ama zengin alır.
Konut ihtiyacı kesinlikle var. Konut ihtiyacından ziyade uygun konut ihtiyacı var. Yani şu anda kiraların olduğu, geldiği yer belli. O yüzden konut olarak çok ihtiyaç var ama uygun konuta ihtiyaç var.
Şu anda biliyorsun kiralar şu arttı, aldı başını şu an gidiyor kiralar yani bugün şu anda bir evi şu an 15-16'dan aşağı şu an kirası yok yani. Tabii ki bir TOKİ lazım, gerekiyor tabii yani. Ödeme imkanı atıyorum mesela 36 aya 48 aya da daha fazla bir taksit seçeneklerine olursa daha güzel yararlı olur yani insanlara karşı. Şu an alım gücü çok bitti şu an yani.
Ev kiralarını düşürür mü bu konutlar?
Düşürmez, çıkartır düşürmez. Yeterli değil. Daha fazla olması isteriz evet tabii ki.
Yani faydalı olur herhalde yani yapılması. Yani yeterli değil ama bir yerden başlanması gerekiyor. Da kısa sürede yapılacak bir durum değil herhalde. Ya konut ihtiyacı var tabii, evet. Öyle bir açık var. Kiralara belki yansır konutun fazla olması. Yapılmasında fayda vardır yani.
İnşallah yapılır. Vallahi hiç benden sonra çok pahalı. Bana göre bile çok pahalı. 22 bin lira asgari ücretin olduğu bir memlekette 30 bin lira kira varsa bilemiyorum. Nasıl geçiniyorlar bilmiyorum yani.
Dar gelirinde baktığımız zaman ben de aldım zamanında ama piyasayla fiyatlar o kadar cazip değil yani. Ama enflasyon yüksek olur, zamana yayarsanız belki cazip hale gelebilir ama onun dışında ilk etapta fiyatlar o kadar da cazip gözükmüyor. Kiraları düşürür mü getirir mi çok tahmin etmiyorum şahsi görüşüm olarak ama belki bazı vatandaşlar faydalanır ama ne kadar kişi faydalanır bilemiyorum.
Vallahi güzel olur. Hem de nasıl? Niye düşmesin? Bir kira olmuş 15 lira. Hem ucrak yerde mesela 15 lira. Bence iyi olur. 10 bin konut yeter bence. Şu anlık yeter.
Vallahi iyi olur yapılırsa da ama tabii şu ekonomik durumda biraz uygun olması lazım ödemeler falan filan.
Yurt dışında kalıyorum. Kiralar da pahalı. İhtiyacı illaki var da yani sosyal konuta illaki ihtiyaç var tabii ki. Fiyat artışlarını önleyebilir. Şeylerde mesela konut satışlarında aşırı bir şey var yani yükselme.
Güzel bir şey. Tabii ki beklentimiz daha fazlası, daha iyi olması. Ama ne kadar yapılırsa yapılsın biz öyle bir milletiz ki ne yaparsan yap, ne verirsen ver hiçbir zaman iyi olamazsın.
Kentsel dönüşüm kapsamında örneğin senin evin 50 yıllık bir evdir. Bina yaşını tamamlamıştır. Mahallesi de bellidir. Örneğin Hastanebaşı, örneğin Zeytinlik gibi. Kentsel dönüşüm şart. Zaten benim oturduğum yer Soğuksu Mahallesi. Oraya zaten kentsel dönüşüm geliyor. Orada belli bir planlar, projeler hazır. 10.000 konut tamam o yapılacak. Planlamalar var ama bu tabii hemen olmayacaktır. Belli bir süre zarfında olacaktır.
Çok, çok iyi olur. İki aile bir dairede oturuyor şu anda. Ben çocuğumu evlendirdim. Kiralar o kadar yüksek ki oturtamadığım için kendi yanıma aldım. İki oda bir mutfakta yani çocuğumla eşiyle beraber kalıyorum ben şimdi. Yani o kadar ihtiyaç olduğu kesin yani.
Güzel olur. Yapılması lazım tabii.
Ben Kadıköy'ünde durayım, yıkılacak, yıkılsın. Ama hakkını versin.
Efendim dün akşam da yine misafirlikteyiz. Bu konu aslında konuşuldu çokça. Yani kiraların çok fazla olması, değerinin çok çok üstünde kira fiyatı isteyen ev sahiplerinin konusu konuştuk aslında. Ve mesela bir kiranın 7.500 liradan 15.000 liraya, 14.500 liraya kadar çıkarılmasını konuştuk. İki katından daha da fazla. Yani bununla beraber aslında kiracılar şu an ev alma çabasında ama şu ekonomik şartta da ev almak ne kadar mantıklı ya da daha doğrusu ne kadar mümkün. Mantıklı ama ne kadar mümkün bunu da düşünmek gerekiyor. Çünkü en kötü ev bugün 2 milyon liradan, 2 milyon 500 bin liradan başlıyor. Yani en kötü ev bu. Doğalgazlı istiyorsanız ve biraz da düzgün olsun istiyorsanız, sizleri idare edebilecek bir ev istiyorsanız 2,5 milyon, 3 milyon lira kadar da Ev fiyatları gidiyor. Yine Çarşamba ilçesi mesela Atakum'dan daha da pahalı. Atakum'da belki 3+1 evi 14 bin liraya, 15 bin liraya, belki 10 bin liraya bulabiliyorsunuz. Ama Çarşamba için konuşacak olursak aynı şey söz konusu. Mümkün değil. Bugün 2+1 eve 15 bin lira, 13 bin lira isteyen ev sahipleri var. Biraz da insanın bu tür şeylere fiyat biçerken ya da karşısına kişiyle iletişime geçerken elini biraz da şuraya koyması gerekiyor. Yani vicdan lazım biraz da, öyle diyeyim. Çünkü çok zorlu bir süreç geçiriyoruz. Bununla beraber de şimdi devam edelim. Efendim yine 2450 öğrenciye, hatta <clears throat> altın fiyatlarıyla devam edelim. Evet, hemen ekonomiye değinmişken altın fiyatlarından devam edelim. Şimdi ev kiralarından dolayı ev almaya rağbet arttı. Daha doğrusu istek arttı diyelim. İstek çok fazla, ev alma isteği. Bakalım altında aynı durum öyle mi? Altın fiyatları artıyor. Peki altına talep artıyor mu? Bunu da merak ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika ziyaretlerinden sonra altın rekor üzerine rekor kırmaya devam ediyor. Samsun'un İlkadım ilçesinde kuyumcu esnafı Orhan Güzel, altın fiyatları arttıkça vatandaşın daha çok altını tercih ettiğini söyleyerek altının <clears throat> her gün üzerine 100 lira koyarak arttığını aktardı. İzliyoruz.
Son zamanlarda altın tarihi rekorlar kırmaya başladı. Samsun'daki kuyumcu esnafı altın yükseldikçe vatandaşın daha çok talep ettiğini vurguladı.
Valla bu tabii Amerika ile olan durum zaten. Bir de Cuma günü Amerikan verisi var. Bu da altını etkileyecek. Ondan dolayı sürekli her gün üstüne 100 lira. Dün 5200 lira olan gram altın şu an 5315 seviyelerinde seyrediyor. Şu an yatırım için yapıyor. Çünkü 24 külçeyi istediği zaman bileziğe çeviriyor zararsız şekilde. Onun için de yatırımı en güzel olarak da 24 ayarda buluyor. Biz de zaten yönlendiriyoruz. Çünkü bugün çeyrekte makas aralığı 100 liraysa gram altında 10 lira 20 lira olduğu için 24 ayar gram altın daha çok tutuluyor. Artıyor. Aksine daha çok satıyoruz. Çünkü millet daha da yükselecek diye gram altına akın ediyor. Devam ediyorlar. Vallahi bizim için de kötü oluyor. Eğer mal alamazsak sattığımız fiyata yerine koyamıyoruz. Daha yükseğe almış oluyoruz. Bu da bizi zor durumda bırakıyor. Sürekli her gün altının çıkması bizi de zor durumda bırakıyor. Çünkü dün 5200'e sattığım malı bugün 5300'e geri almak zorunda kalıyorum. Bu sefer de kar marjımız düşüyor. Para da kazanamıyoruz. Zarar bile ettiğimiz oluyor.
Ayrıca güncel altın fiyatlarından bahseden kuyumcu esnafı,
Şu an güncel altın fiyatları 22 ayar bilezik fiyatımız 5105, 18 ayar 4755, çeyrek lira 8750, ata lira 35.970. Külçe altında şu an 5315 liradan satıyoruz. Şu an en çok revaçta olan külçe altın 24 ayar.
Gram altın diye, evet. Gram altın çok daha tercih ediliyor. Niye? Aradaki makas aralığı çok daha düşük olduğu için gram altına yönelme var.
Efendim şimdi Amerika demişken bir de dün akşam üzerinden itibaren ülkede gelişen olaylardan bahsedelim. Hemen diğer yerel haberlere geçmeden önce bu önemli habere de öncelik vermek istedim. <clears throat> Efendim küresel Sumud filosu biliyorsunuz ki Gazze'ye yardım için yola çıkmıştı. Yine içerisinde de birkaç tane Türk vatandaşın olduğu da biliniyor. Dışişleri Bakanlığı bununla alakalı bir açıklamalarda bulundu. Çünkü bu Sumud filosuna bir saldırı düzenlendi İsrail tarafından. Küresel Sumud filosuna İsrail güçleri tarafından uluslararası sularda gerçekleştirilen saldırı bir terör eylemidir ifadelerini kullandı Dışişleri Bakanlığı. Gazze halkına insani yardım ulaştırmak amacıyla yola çıkan küresel Sumud filosuna İsrail güçleri tarafından uluslararası sularda gerçekleştirilen saldırının bir terör eylemi olduğunu açıkladı. Seyahatin başından bu yana filodaki katılımcılar arasında vatandaşları bulunan diğer ülkelerle eşgüdüm içinde hareket edilmektedir. Bu çerçevede İsrail güçlerince alıkonulan vatandaşlarımızın ve diğer yolcuların bir an önce serbest bırakılması için gerekli tüm girişimler başlatılmaktadır. Saldırının faili vermesi için de hukuki yollara başvurulacaktır. Birleşmiş Milletler ve ilgili tüm uluslararası kuruluşları Gazze'ye yönelik hukuksuz ablukanın bir an önce kaldırılması, bölgeye insani yardım girişine izin verilmesi ve seyri sefer serbestliğinin güvence altına alınması için derhal harekete geçmeye çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Efendim şimdi olayla ilgili bir diğer detayları da hemen telefonumdan aktaracağım sizlere. <clears throat> Dün geceden itibaren aslında bunun takibini yapıyorum. Şimdi en son acil duruma geçtiğini aktarıldı. Küresel Sumud filosu acil duruma geçti ifadeleri kullanıldı. İsrail gemileri filoya doğru ilerliyor. Filonun yakınında deniz mayınlarının bulduğu açıklanmıştı. Yine bundan 13 saat önce. Ve yine Gazze yardım filosuyla ilişkinin kesildiği aktarıldı ve İsrail Sumud filosundaki Alma gemisini kuşattı. Ve şimdi sizlere bir ses daha dinleteceğim. Bakayım o ses bu ses mi? Evet. Efendim şimdi küresel Sumud filosunda bulunan Türk aktivist Sait Ercan bu video muhtemelen son videom olacak ifadelerini kullandı. 15 kadar İsrail donanma gemisi şu anda üzerimize doğru geliyor. Biz de onlara doğru gidiyoruz. Ne olacağını bilmiyoruz. Hakkımızda hayırlısı. Şimdi Sayın Reji'den rica edeceğim. Belki bu sesi az verebilir. Bu sesi açmasını istiyorum. Bakın sesi size dinleteyim. Bu sadece Türk aktivist Sait Ercan'ın o gemide kendisi de Gazze'ye doğru yardıma giden o filonun içerisinde.
Muhtemelen son
Şimdi bu videoyu çekiyor kendisi. Sesi alabileceksiniz sadece.
video muhtemelen son videom olacak.
Donanma 15 kadar İsrail donanması şu an bize doğru önümüzü kesti ve bize doğru geliyor. Biz de onlara doğru gidiyoruz. Ne olacağını bilmiyoruz. Hakkımızda hayırlısı inşallah. Sosyal medyada gündem etmeyi ihmal etmeyin. Bu konuda yetkili mercileri hem Türkiye'de hem dünyada lütfen iletişimi kurun. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kardeş.
Şimdi bu videonun ardından da Küresel Sumud Filosu'nda bulunan Bekir Develi'den de bir açıklama geldi. İsrail gemilerini görmeye başladık. Korkuyor musunuz diye soruyorlar. Bizler korkmuyoruz ifadelerini kullanmış ama efendim ne mümkün? Çünkü son açıklamalara göre de onlardan da bir saldırı olduğu söylendi ve bunun bir terör eylemi olduğunu da açıkladı Dışişleri Bakanlığı'ndan. Böyle bir açıklama geldi. En son 9 tane Türk vatandaşın bulunduğu söyleniyordu. Daha o sayı arttı mı? Son verilere göre de herhangi bir açıklama yok. Yine buradan da takip ediyorum son dakika haberini ama yok, yani şu an en son 9 tane Türk vatandaşın olduğu görülüyor son verilere göre de. Yine tabii detaylar olursa da son dakika haberlerini sizlere aktarmaya da devam edeceğiz. Şimdi yine devam edelim. Efendim Çarşamba Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından şartlı eğitim yardımı kapsamında 2450 öğrenciye biner lira nakit para desteği sağlandı. 2450 kişiye biner lira nakit destek sağlanırken toplam tutarsa 2.450.000 lira oldu. Şartlı <clears throat> eğitim yardımı kapsamında her ay öğrencilere de 250 lira olarak yapılan ödemeler öğrencilerin eğitim masraflarını karşılamaları için ailelere önemli bir destek sunuyor. Şartlı eğitim yardımı sosyal güvencesi olmayan ve 3294 sayılı yasa kapsamında ihtiyaç sahibi hanelere yönelik olarak çocuklarının örgün eğitimlerini sürdürebilmeleri ve okula <clears throat> bir ay içerisinde 3 günden fazla devamsızlık yapmamaları şartı sunuluyor. Ve eğitim yardımı ödemeleri PTT aracılığıyla da çocukların annelerine yapılıyor. Ve gelelim şimdi son tarih 31 Ekim. Aslında biz vatandaşlar her işimizi son anda yapmaya çok meraklıyız. Yani son dakikaya ne kadar bırakırsak sanki böyle bizim için her şey işler o kadar yolunda ilerliyormuş gibi bir mantık var. Ama artık Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü konuyla alakalı açıklamada bulundu. Son tarih bu sefer tamamen 31 Ekim, asla 1 Kasım'a sarkmayacak denildi. Çünkü senelerdir işte Ocak'tan Aralık'a sarkıyor, Aralık'tan diğer Haziran'a sarkıyor, Haziran'dan tekrar bir Aralık'a daha. Böyle böyle olduğu için vatandaş artık bir refah geldi. Böyle bir rahatlama geldi. En son Çarşamba ilçesinde bu sayı 4000'de. Ehliyet yenilemeler. Eski tip ehliyetleri artık yeni tip ehliyete çevirmek zorunda bırakıldılar ve bunun için de şu an 15.000 lira ödenecek olan ücret Bakıyorum 31 Ekim'e kadar ödenmezse 7001 küsürdü. Şimdi hemen onu şey yapacağım. Evet, 7438 lira artık olacak 1 Kasım gününden itibaren. Eğer sizler de eski tip ehliyet sürücü belgelerinizi yenilemediyseniz şu an acele etmeniz gerekiyor 31 Ekim'e kadar. Ve bunda şöyle de bir konu var. Randevu sistemiyle çalışıyor biliyorsunuz ki ve nüfus müdürlüklerinde de yoğunluk yaşanmaması adına da nüfus müdürlüğünden gelen açıklamaya göre vatandaşların son gün yoğunluk yaşamaması adına ve işlerinin hemen halledebilmesi açısından işte 31 Ekim'e kadar randevularını ertelememeleri ve hemen gelip yaptırmaları gerekiyor. Çünkü şu an 15.000 lira 31 Ekim'e kadar, ertesi sabah yani 1 Kasım'dan itibaren ise 7438 liraya kadar çıkacağı söylendi. Şu an Çarşamba ilçesi için konuşacak olursak da 1895 kişinin ehliyeti yenilemediği tespit edildi son verilere göre. Biz bunu en son Haziran ayında araştırmıştık. Çünkü biliyorsunuz ki 1 Ağustos'tan itibaren artık 7438 liraya geçeceği söylenmişti. 15.000 liranın son olacağı söylenmişti. O zaman araştırdığımızda 4001 küsürdü bu Çarşamba ilçesinde. Şu an 2000'den de düştü. Bu 1895 vatandaşın da ehliyetini 31 Ekim'e kadar da yenilemesi gerekiyor. Yenilemediği takdirde de 7000 küsür lira olarak da bir fiyat farkı olacak. Şimdi gidelim balık tezgahlarına denetim diyeceğiz. Çarşamba İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü Su Ürünleri Kontrol Ekipleri ilçedeki tüm balıkçı esnaflarına denetim gerçekleştirdi. Su Ürünleri Kontrol Ekipleri tarafından gerçekleştirilen balık denetiminde balığın av şartlarına uygunluğu kontrol edildi. Alınan bilgilere göre su ürünleri kontrol ekibinin yaptığı denetimlerde insan sağlığını tehdit edecek ve av yasağını ihlal eden bir durumla karşılaşılmadığı öğrenildi. Yasalara göre balık avında balık boyları ise şu şekilde olmalı. Palamut 25 santim, barbunya 13 santim, hamsi 9 santim, istavrit 13 santim, mezgit ise 13 santim. Tabi diğer tüm balıkların boyları yer alıyor ama gidip de burada ahtapotu söyleyemiyoruz tüketilmediği için. En sık ve en çok vatandaşın rağbet gösterdiği balık boylarını alırken sizler de dikkat etmelisiniz. Çünkü bazıları tezgahları boş kalmaması için erken avcılık yapıyorlar. İşte balıkların büyümesine engel olarak da bu şekilde erkenden av yaparak da onları satışa sunuyorlar. Bununla alakalı İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü yine il genelinde de aynı şekilde denetim yapılıyor. Harekete geçerek de artık sezon boyunca da balık denetimlerini sürdürecekler.
Fatma Kablan bizimle, Allah'ım yar ve yardımcımız olsun demiş. Teşekkür ediyorum. İnşallah iyi haberler alırız. Umarım herhangi bir can kaybı yaşanmaz o filoda. Yine yorumlarda da Allah'ım denizler sana emanet, Sumud filosu sana emanet, denizimize güç ver ya Rabbim diye bir sürü yorumlar var sosyal medyada. Diyorum ya dün akşam bu saatlerden itibaren, yani akşam saat 8-9'dan itibaren bu tür haberler gündeme düşmeye başladı. Bunda takipçisiz. Yine tüm detayları oldukça sizlere internet sitemizden de an be an, yine sosyal medyalarımızdan da an be an bunları paylaşıyor olacağız. Efendim bugünlük benden bu kadar diyeceğim. Sizlere elimizden geldiğince en güncel ve sıcak haberleri aktarmaya çalıştık. Yarın yine saatler 9'u gösterdiğinde ben yine burada haftanın son yayınını yapıyor olacağım. Yarına kadar bizimle ve sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum.
Şeker Ofset Matbaa sabahın nabzını sundu.